Evet arkadaşlar, şimdi e, yarın yapacağımız tuzot için havuç topluyoruz. E, biraz hasat yapacağız. E, yani bu yapacağımız e, ürünü de biz tuzot olarak e, isimlendirdik ama çeşni de diyebiliriz. Yani yemeklerde salça gibi kullanılabilen bir şey. Şu anda annem e, havuç çıkarıyor yerinden. Ben de onu görüntülüyorum. Şöyle biraz e, hasat yapacağız. Bunun içine e, havuç, domates, biber gibi malzemeler girecek. Hepsini sırasıyla çekip en sonunda da tarifini ekleyerek sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Zaten bu videoyu seyrediyorsanız demek ki yapmışız. Şimdi videoyu çok uzatmamak için kapatacağım. Bir de en son hasat yaptığımız miktar olarak görmeniz için tekrar e, sepeti çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki kilo havuç çıkardık. Şimdi son böyle bir iki tane daha alalım. Videoyu uzatmamak için. Gördüğünüz gibi burada sepetimiz bayağı bir doldu. Annem son iki tane daha aldı. Şöyle. Biz iki kilo kullanacağız arkadaşlar ama ben bunu daha azaltılmış şekilde belki bir kiloya göre de tarif verebilirim size. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi birazcık e, biber hasat ediyoruz. E, yine tuzotta kullanacağız. E, gördüğünüz gibi annem orada sıra arasında. Şöyle aradan çekmeye çalışayım. Bayağı bir sepeti doldurmuş. Ne kadar biber kullanacağız anne?
İki.
iki kilo biber, şimdiye kadar iki kilo havuç. Tabi bunlar göz kararı arkadaşlar. Yani çok da böyle önemli değil ama yine aşağı yukarı ölçü bilmek önemli. Yani kullanacağımız tuz miktarını falan ayarlarken gerekecek. Biberlerimiz de maşallah bakın bir sepet dolusu şöyle. Herhalde iki kilo vardır orada. Arkadaşlar şimdi birazcık soğan alacağız. Daha önce bu demetleri göstermiştim ben. Bunlar kurudu arkadaşlar. Biz bu arada bu sarımsakları ve soğanları şöyle muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Yani tavanlarda çengelle asıyoruz. Bütün kış dayanıyor bu şekilde hava aldığı için her tarafından. Şimdi yaklaşık iki kiloydu değil mi anne?
Evet.
iki kilo soğan alıyoruz. Kendi soğanlarımız bunlar arkadaşlar bu arada. Daha önceki videoları takip ettiyseniz orada kızımla bir ufak bir hasat videomuz vardı. Bu soğanlar o soğanlar. Bakın kurudular. E, kullanıma hazır. Annem bunları böyle bir ipe örmüş. Ortasında bakın şöyle naylon bir ip var, gözüküyor mu bilmiyorum. Biz bu şekilde muhafaza ediyoruz. Çok da memnunuz. Dediğim gibi yaklaşık iki kilo, kilo soğan aldık. iki kilo biber, iki kilo havuç. Kızım da geldi bu arada.
Kız. Evet arkadaşlar, şimdi de tuzot için domates hasatı yapacağız. Kızımla annem hasat yapıyor. Kızım maalesef hiç rahat vermediği için yine peşinde annemin. Birazcık böyle iki kilo kadar zannediyorum yine domates toplayacağız. Hatta belki şu biber, biber tipi domateslerden de ekleriz arkadaşlar.
Onu da kopar.
Şunlara bakın. Biber gibi.
Kopardım.
Bunu da kopar.
Bunu da mı koparayım?
Evet, kızım anneme hasatta yardımcı oluyor. Bir bakayım ben ne yapıyor benim kızım.
Terliğime koy.
Hani kızım kopar bakalım. Ben seni çekeyim mi domates kopartırken?
Hangisini koparayım?
O koptu kendisi kızım.
Bu koptu kendisi.
Sen bir tane babaannen göstersin, onun dediğini seç, olur mu?
Olur, kopar şuradan.
Hani bakalım kızım. Evet arkadaşlar, kızım yardımcı oluyor anneme.
Kopardım.
Gördüğünüz gibi.
Onu da kopar.
Evet.
Aşağı.
Gel buradan da alalım. Bunları da alalım.
Bunların ikisini de mi?
Hmm. Hı hı. Ben yardım edeyim mi sana?
Böyle.
Çek. Hoppa.
Aferin benim kızıma.
Şurada bir tane çatlamış, onu da al kopma.
Gökçe ne diyeceksin kızım bize?
Kanalımıza abone olun, videomuza like atın.
Teşekkür ederim kızım.
Ay ama kum giriyor.
Arkadaşlar şöyle bayağı bir doldurduk. Göstereyim size de. Maşallah.
Şunu da alacağım da.
iki kilo kadar.
Kopar.
Olur.
Kopar bakalım.
Kızım yine bir şeyler kopartıyor oradan.
Çatlakmış ama.
Çatlak olsun kızım, bir şey olmaz, keseriz orasını, tamam.
Evet, tamam. Buraya koy. Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim kızıma.
Yani
Arkadaşlar şimdi birazcık maydanoz toplayacağız. Bizim şöyle çiçeklerin kenarında maydanoz, maydanozumuz var.
hop.
Şimdi kızım yine babaannesine yardım edecekmiş.
Aa, güzel kokuyormuş.
Hmm.
Kop.
Oh maşallah kızım.
Üf, biraz uzaktalar şey yapmadım da.
Tamam bas kızım, oraya basabilirsin, basabilirsin. Tamam, çiçek yok ayağının altında bak.
İstersen gel sen buradan ama bu, bu, bunda da diken var.
O, o da dikenli dal ama.
Bu dikenli şeye dikkat etmen gerekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızım sağ olsun açıyı da değiştirdi. Kızım da yardımcı oluyor babaannesine. Kopar kızım hadi, ben çekiyorum seni. Oh maşallah maşallah. Oo.
Dikkatli kopar, köklerini zarar verirsin. Böyle usulla dikkatli dikkatli.
Böyle.
Büküp.
Aha. Bak böyle.
Neyse. Yeter mi onun, onun elindekiyle birlikte anne, bak bakayım.
Biraz daha katarım da toplarız sonra. Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz kızıma.
Şimdilik bu kadar yeter.
Son bir avuç aldı.
Ve bu kadar.
Tamam. Tamam kızım. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bütün malzemeleri şöyle masanın üzerine topladım. Gördüğünüz gibi biz iki, iki doz yapacağız yani. iki kilo biber, iki kilo iki kilo kapya biber. Bunların kapya olması zorunlu değil arkadaşlar. Yeşil biberle falan da olur. Ama biz renk açısından kırmızı daha güzel olduğu için kapya kullanacağız. iki kilo domates, iki kilo soğan, iki kilo havuç, şöyle bir demet maydanoz, bu isteğe bağlı, yani daha fazla da koyabilirsiniz. Ve her kilo içinde bir kilogram, hatta bunlar e, paket olarak yedi yüz elli grammış. Biz iki pakette tuz kullanacağız arkadaşlar. Burada tuz önemli çünkü bu malzemeler birleştiği zaman herhangi bir koruyucu katkı e, vesaire konmayacak. Bunu tamamen tuz koruyacak arkadaşlar. Bu nedenle tuzun bol olması gerekiyor. Arzu ederseniz daha fazla da koyabilirsiniz. Ama yemekte kullanacağınız zaman ona göre tuzunu da ayarlamanız gerekiyor. Şimdilik şöyle bir alayım arkadaşlar. Bütün malzemeler masada. Videonun sonunda ve açıklama kısmında da tarif olarak vereceğim tarifini. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi gördüğünüz gibi temizledik. Havuçlarımızı soyduk, domateslerimizi soyduk, doğradık. Biberlerimizi temizledik, ufalttık. Soğanları yine biraz daha ufaltacağız onları. Birazdan e, herhalde yerimizi değiştireceğiz. E, mutfak robotuyla bunları parçalamaya başlayacağız. Lütfen izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, e, mutfak robotumuzu kurduk. Şimdi denemek için e, bir iki havuç ben attım içine. Bu şekilde parçalayacağız havuçlarımızı. Arkadaşlar havuçların sonu. Arkadaşlar şu büyüklük iyi. Biraz diri kalacak. Bu şekilde hepsini doğradık. Bir tane büyük tencerede biriktiriyorum arkadaşlar. Son halini yine malzemelerini gösteririm.
Arkadaşlar şimdi maydanoz, soğan ve biberleri doğruyoruz. Onları babamdan yardım istedim biraz. Arkadaşlar biz öğütmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle işte soğan, maydanoz, biber bir arada. Bir de şöyle göstereyim size. Şu şekilde bir büyük tencerede bunları biriktiriyoruz. Daha sonraki işlemleri tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Robot daha rahat çalışsın diye bu sefer biraz da domates koyacağım içine.
Abi. Bak daha iyi oldu, gördün mü?
Arkadaşlar şu kıvamda olacak. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bu da son parçaydı. Şu şekilde göstereyim. Şimdi büyük tencereye alacağım bunları. Karıştırıp tekrar sizlerle paylaşırım. Arkadaşlar şöyle daha yakından da göstereyim. Şimdi bütün malzemelerimizi rendeledik. Daha doğrusu mutfak robotuna parçaladık. Bu şekilde büyük bir tencereye koyduk, yerleştirdik. Bunları şimdi içine gerekli miktarda iki paket tuz katacağız. Biz e, arkadaşlar tüm malzemeleri iki kilo kullandık. O yüzden her kilo için bir paket tuz gibi düşünün. Siz arzu ederseniz bir kilo malzemelerinizi birer kilo ayarlayıp bir paket tuzla da bu işi yapabilirsiniz. Yani bu bize ailece bütün kış yetiyor. Bu arada bu yaptığımız şeyin adı tuzot. Bunu çok tuzlu bir şey bu arkadaşlar. Yani bunu konserve etmeye falan gerek yok. O kadar tuzlu ki zaten bozulmuyor durduğu zaman. Ee, bunu yemeklerinize böyle azar miktarda, yani atıyorum işte şu, şu miktarda bir yemeğe koyuyorsunuz. Ama tabii burada çok tuzlu olduğu için tuz, bazı yemeklerde tuz atmasanız daha iyi oluyor. Yani yemeğin sona doğru tuzunu kontrol edip ona göre ihtiyacı olduğu kadar biraz daha tuz ilave edebilirsiniz. Ee, ben şimdi tuzunu katıp karıştıracağım burayı.
Evet arkadaşlar, bir paket tuz attık. Şimdi ikinci paket. Yani biz e, tuz olarak e, iyotlu sofra tuzu koyduk. Yani markası fark etmiyor. Herhangi bir marka koyabilirsiniz elinizin altında ne varsa. Arkadaşlar çok güzel karıştırmak gerekiyor. E, ben bunu aslında mutfak robotuna atarken de parça parça atarak, hatta tuzunu katarak da yapabilirdik aslında. Bu sefer birazcık böyle acemiliğimize denk geldi. Normalde bu işi annem yapıyor ama annem şu anda kızımla ilgilendiği için babamla biz uğraştık. Birazcık farklı bir yol takip etmiş olduk ama neticede istediğimiz oldu. Bu dediğim gibi iki üç ay, dört ay bütün kış boyunca bu malzeme bütün kış boyunca e, tuzlu olduğu için bozulmadan durabilir arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bakın, dipte kalmış avuçlar. Şimdi videoyu çok uzatmamak için ben burada kesiyorum. Daha sonra bunları kavanoza alırken, hatta yemek yaparsak belki kullanırken de tekrar bir kayıt alırım arkadaşlar. Videoya eklerim. Arkadaşlar son halini de göstermek istedim size. Ee, şöyle biraz yakınlaştırayım kamerayı. Şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Ben bunu birazcık şimdi dinlendireceğim. Yani görüntü şu şekil. Bunu birazcık dinlendireceğim. Ee, bir iki defa daha karıştırmayı düşünüyorum. Belki topaklı tuz falan kalmıştır diye aslında güzel karıştırdım ama e, bir iki defa daha karıştıracağım. Hani tuzu falan eşit olsun diye. Ondan sonra tekrar kavanozları alacağım. Kavanozları aldıktan sonra tekrar video çekerim. Evet arkadaşlar, e, sabah yaptığımız tuzotu şimdi kavanozları alıyoruz. E, bunu biz e, çektikten sonra birkaç kez daha karıştırdık eşit dağılması için tuzun. Şu anda babam yardım etti bana sağ olsun. E, tripodum yanımda değil çünkü. Bu şekilde kavanozda alıyoruz arkadaşlar. Bunu konserve etmeye gerek yok. Tuzlu olduğu için zaten yeterince dayanıyor. Bunu yaptığınız tüm yemeklerde neredeyse kullanabilirsiniz. Yani tarhana çorbasına dahi bundan katabilirsiniz. Ee, E, sadece bundan çorba da yapılıyor birazcık böyle şehriye vesaire katarak içine. Biraz terbiye ederek.
Çok tuzlu bu.
E, tuzlu olduğunu düşünürsek e, tuzunu ayarlamak gerekiyor. Yani kattığınız yemeğe mesela bundan e, bir yemek kaşığı katarsanız e, bir yarım ölçek kadar e, yani tuz ölçünüzü azaltmanız gerekiyor. Tabi zamanla ona alışırsınız. Belki siz çok tuzlu seviyorsunuzdur. Yemeği ocağı kapatmadan tadına bakar, tuzunu ayarlayıp öyle ateşi kısarsınız. Şimdilik bu kadar. Tüm doldurma aşamasını çekmeyeceğim. Çünkü gerek yok zaten, gördüğünüz gibi kavanoza aldık. Ha, bunun dışında hatırlatmam gerekirse e, biz aslında plastik kapaklı kavanozları bunun için tercih ediyoruz. Metal kapaklı e, yani şu çoko krem falan çocukların yediği kavanozlar var ya, onlar en mantıklı onları kullanmak. E, çünkü diğerleri tuzlu olduğu için metal bir zamanla paslanma falan yapıyor, bilginiz olsun. Yani o kavanozu kapağını e, çok doldurmamanız gerekiyor eğer metal kapak şey yapacaksanız. Ve kullandıktan sonra da eğer bulaştıysa orayı peçeteyle silmenizi öneririm. Çünkü gerçekten pas yapıyor ve daha sonra hani kullanmak istemeyebilirsiniz. En iyi, en iyi kavanozlar şu çoko krem kavanozları. Yani para da vermeyin. Varsa böyle çocuğunuza falan alıyorsanız atmayın o kavanozları. Gayet kullanışlı oluyor bu iş için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olup destek olursanız çok memnun olurum. Şimdilik görüşmek üzere.